Asker'in anasını avradan yaratıp sikeyim. Kodamın Yusuf'u. Hopican intro'yu sikeyim senin. Ben de bir Crazy God introsu yapmış görmen lazım. Değil mi? Atayım mı? Atayım mı? Aga... <laughs> Kustum görünce. İbrahim videonu görüyor mu? <laughs> Aga komik olduğunu söyle. Best mu? <laughs> Ben bir cici oluşuna geçiyorum moralim yerine geliyor ya. Götü kalkmış mu? falan Gostum. diyor. Ben de dedim ki şey... Ee, i̇şte ne demiştim? Yani bir şey demedim yani. Küfür falan etmedim sonra götü kalkmış diyor. Orası bir çocuğu Ghost Gamer. Onun da anasını amana koyayım ben. Peki Ercan'la konuştunuz mu? Hayır ne konuşacağım? Küsün ha Ercan. Kafan olay çıktı. Ya yani olay olsa hepsini tek tek sikerim ben. Yani. Ghost Gamer kimmiş amana korumadım. Yani şu an sıkıntı yaşıyorlar da bir şey olsa yani. Şu an Hepsinin amına korumu yani. Sürekli. Yani ben, ne de düşünüyorum ya şu an. Hiçbir şekilde hiçbirine diss atmadım ama orada sinirlensin. Bak kendime hakim oldum. Yoksa hepsinin anasını amını sikerdim orada. <laughs> Şiş <bir> o zaman. <laughs> ne kadar da GG bir tip. Kanka bunlar kim ya? Ça Çağla TTO güllerden. Kanka öyle çok var benim ya. Kızlar var bayağı. Bayağı yaşıyorlar. Bir, bir benim gerek? karımı, karıyla, karımı ilan, etmişken... <laughs> Ya bak <laughs> azra tetogilerden de yaz çıkar. İşsiz ya. Abi en az bir 50 kişi benim profil resmimi kullanacak. Ne kadar işsizler. Sana bir şey söyleyeyim bunlar en hepsi 7 yaşında ve çok kezban büyük ihtimalle. Aynen bence de bu azra baya kezban. Cık, harbiden ya. Şey diyor Ender'i bırakamazsınız Ender benim. Kanka profil resmindeki yorumlara baksana bak. Kafalarına bile beni koymuş. Ne kadar işsizliktir bu ya. Yukarıda da Kur'an okuyorlar. Leş gibi amına. Aga Ahmed'in tip bayağı komik gel ya. Kanka, Niye ben... yapsın diye? Ya, Uyuz uysaldı onlara. Nerede bir Kur'an okuyorlar var ya? Sanki destan söylüyorlar. Şimdi insan ağlıyor ya. Onlar çıkıyorsun değil <gülüyor> mi? Ya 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 ya. Kimin de babam getirmiş Kur'anı al oku diyor ama. Ender. Hı? Kimin de babam getirmiş Kur'anı al oku diyor ama. Güldüm içimden böyle bir tebessüm ettim onu. Siktir git hakseseydin. Sana Kran. babam Kur'an veriyor mu abi? Hayır. Verse ne yaparsın babana? Okumam yani sikimde Kur'an ama. Bence onlar fake abone kıyım. Değil mi Kur'an? Harbiden de yani nereden belli ama onlar için şey yazmış. Kim yazmış ega onları? Şey yazmış da, peygamberler büyük ihtimalle ben bilmem Reizen nereden bilen yalancı değil. Spot'un ağzını açtığın anda kaçıyorum zaten. O kadar pislik bir ağız görmedim ben ya. Bidişselleri bu kadar mı leş olur aga ya? Sevgisi bile ona nasıl bakıyorsa onu anlamıyorum aga. O nasıl bir leş yani? Burak'a şey miyordum.